Karemizi çizelim. Daha sonra bir E noktası belirleyelim. E noktasının A'ya, D'ye ve B C kenarına uzaklıkları eşitmiş. Bunu da ifade edelim. Hemen A, B, C, D dedik. E noktamız da bu noktadır demiş olduk. Uzaklıklar onar santim diyebiliyoruz. Şimdi burada bir ikizkenar üçgen var. Dikkat edelim. Bunu devam ettirdiğim zaman işte uzaklık deyince dik uzaklıktan bahsettiğim için burası doksan derece. Devam ettirirsem burası da doksan olur. İkizkenar üçgen dedik. Tabanı iki eşit parçaya böler de A A diye bölmüş olsun. Şimdi bir kenarımızın uzunluğu ne oldu? iki A oldu. O zaman burası da iki A. iki A'dan ben onu çıkarttığım zaman iki A eksi on oldu buradaki uzunluğumuz. Çünkü burası on. Burası iki A eksi on olmalı ki toplamı iki A olmuş olsun. Ne yapacağız? Geleceğiz. Şurada bir Pisagor yapacağız. Şimdi A da burada sekiz santim değeri var ise buranın da on altı eksi ondan altı santim değeri olacaktır. Yani bu üçgenimiz altı sekiz on üçgeni A'da sekiz santimdir diyebiliriz. E A D üçgeninin alanına bakıyoruz. Yani şu üçgenin alanına. Şimdi A'yı biz burada sekiz santim olarak bulmuştuk. Tabanımız o zaman on altı santim. Yüksekliğimiz de altı santim olduğu için on altı çarpı altı bölü ikiden altı kere sekiz kırk sekiz santimetre kare ile doğru cevabımız A şıkkında. A C uzunluğuna A santim, A B uzunluğuna B, buraya da C santim diyorum. Burada bir dik üçgen olduğundan dolayı Pisagor sağlanmak zorunda. A kare eşittir B kare artı C kare. Şimdi A kare bu karenin alanı, B kare bu karenin, C kare de bu karenin alanı. Şimdi bunların alanları verilmiş bize. Bunun alanı yani A kare sorulmakta. A kare eşittir B kare artı C kare. B kareyi ve C kareyi işte kök iki ve kök üç olarak vermiş. O zaman A karenin de kök iki artı kök üç ile B şıkkında olduğunu söyleyebiliriz. dokuz santimetre kare ise C E F K karesinin alanı, bir kenarı üç santimetre kare. yirmi beş santimetre karelik bir alan varsa A B C D karesinin bir kenarı da beş santimdir diyebiliriz. Burası beş, burası da üç santimmiş. Hemen altmış derecelik şöyle bir dönme ortaya koyulmuş. Buraya altmış derecedir diyebiliriz. Yine şuralar doksan derece olduğundan bu açının tamamı üç yüz altmış derece olacağı için buradaki kısmımıza yüz yirmi derecelik bir açı geldi diyebiliyoruz. Hemen Daha rahat işlem yapabilmek için büyüterek yazalım bu üçgenimizi. Burası beş, burası işte üç, burası x, burası yüz yirmi. İsterseniz burada kosinüs teoremi yapıp x'i bulabilirsiniz. İsterseniz de biraz kesirlerle uğraşıp şunu dik üçgene tamamlayıp buradan e, Pisagor yapmaya gidebiliriz. Burasının altmış olduğunu söyleriz. doksanda üç varsa otuzda üç bölü iki, altmışta üç kök üç bölü iki vardır deriz. Ve şu dik üçgende Pisagor yaparak x'i de bulabiliriz. Hadi yapalım. X kare eşittir üç kök üç bölü ikinin karesi yirmi yedi bölü dört artı beş artı üç bölü ikinin karesi de yüz altmış dokuz bölü dört olacaktır. X'in de buradan yedi geldiğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkında. Karede köşegenler açıortaydır. Buraya kırk beş, buraya da kırk beş, buraya kırk beş, buraya da kırk beş yazabiliriz. Burada bir doksan derece gelmiş oldu. Bu üçgenimizin, yani C A F üçgenimizin otuz altmış doksan üçgen olduğunu görmüş olduk. C K'ya bir dersem K F de bir olacaktır. Burası kök iki gelecek. otuzun karşısında kök iki var ise altmışın karşısında kök üç katı olan kök altı vardır diyebiliriz. doksanın karşısında da kök ikinin iki katı iki kök iki vardır diyebiliyoruz. Şimdi şu üçgene baktığımız zaman bu üçgende doksan kırk beş kırk beş üçgeni, kenarları kök üç birim olmalı ki hipotenüs bir dik kenarın kök iki katı olan kök altı olabilsin. Sorumuz bizden A F bölü A B'yi sormakta. A F'miz görüldüğü üzere iki kök iki. A B'miz de sarı üçgenin bir kenarını almamız yeterli. O da kök üç. Şimdi kök üç ile çarpıp bölelim bu ifadeyi. iki kök altı bölü üç olacaktır. Doğru cevap B şıkkında. N, M, K ve L bulundukları karenin ağırlık merkeziymiş. Yani köşegenlerin kesim noktası. Birim karelerden oluşuyor şeklimiz. Burası bir birim dersem, şimdi ağırlık merkezi ise N noktası, o zaman burası bir bölü iki olacaktır. İki eşit parçaya bölecek çünkü biri. Burası da bir bölü iki, burası bir, burası bir birim diyebiliriz. Şimdi şuraya baktığımız zaman burası da bir bölü iki, burası da bir bölü iki olduğu için bunun tamamı bir birimdir diyebiliyoruz. Şimdi bu bir yamuk. Yüksekliğe ihtiyacımız var. Yüksekliği de şöyle bakalım. Yine L ağırlık merkezi olduğu için burası bir bölü iki. E tabi M ve N de ağırlık merkezi olduğu için burası da bir bölü iki olacak. Dikkat edersek alt taban artı üst taban diyelim şimdi. Alt taban bir bölü iki ile bir bölü ikiyi topladım. bir oldu. iki, üç. Alt taban artı üst taban bir bölü iki, bir bölü iki daha bir çarpı yükseklik. Yüksekliğimizin de bir olduğunu görüyoruz. Bölü iki. Yani iki birim kare olarak şeklimizin alanı gelmiş oluyor. Doğru cevap B şıkkında.
A C beş kök iki verildiği için pembe üçgenin bir kenarı beş santim olarak ifade edilebilir. Şimdi C noktası A E'nin bir elemanıymış. A E doğru parçasının bir elemanıymış. O zaman A, C ve E doğrusaldır. Şimdi burası doksan sa ki karenin bir iç açısı doksan derecedir. Burası da doksan derece gelecektir. Buraya kırk beş, buraya da kırk beş diyeceğiz. Çünkü A C bir köşegen. Burası doksan dereceydi. Demek ki buranın da kırk beş derece geldiğini söyleyebiliyorum. Buradan bir dik atarsak burası iki kök iki. O zaman şu uzunluk iki ve bu uzunluk iki santim olarak gelecektir. E, pembe üçgenin bir kenar uzunluğu beş santim olduğundan dolayı buraya kadar da üç santimdir diyebiliriz. Burada bir dik üçgen var. Hemen Pisagor yapalım. dokuz artı dördün karekökü, yani x'imiz kök on üç santim olarak gelecektir. Doğru cevap B şıkkında. A B'ye bir birim dersem A E kök iki birim olacak. Yani karenin kenarlarından birine bir birim dedik. Hepsi aynı olduğu için. A E'de kök iki birim geldi. Hemen gelelim burada A C'yi çekelim. Köşegen karede açıortaydır. Buraya kırk beş, buraya da kırk beş diyebiliriz. Aynı şekilde buraya da kırk beş dedik. seksen birden kırk beş çıkarttık. otuz altı geldi. Şimdi burada bir dik üçgenimiz var. Burada Pisagor yaparsak A C'nin kök iki geldiğini görürüz. Ve şu üçgenin ikizkenar üçgen olduğuna dikkat edelim. Kenarları kök iki birim. O zaman taban açıları birbirine eşit olacaktır. Bunu da nasıl bulacağız? yüz seksenden otuz altıyı çıkartacağım. ikiye böleceğim. Bunun yetmiş iki olduğunu göreceğim. Yani buradaki açımız yetmiş iki derece. yetmiş ikiden de gelelim kırk beşimizi çıkartalım. Böylelikle x'imizi yirmi yedi olarak bulmuş olalım. Doğru cevabımız C şıkkında. Boyalı bölgenin alanını bulabilmek için büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkartmalıyız. Büyük karenin alanı bir kenarı A bir artı A iki olduğu için bunun karesidir. Eksi küçük karenin alanı da bir kenarı A bir eksi A iki olduğundan dolayı bunun karesidir. Bizden istenen şey aslında bu. Şimdi burada bir iki kare farkı yazarak ifadeyi düzenlemeye çalışalım. Bunda bunu bir topluyorum. iki A bir oluyor. Bundan bunu çıkartıyorum. Ne oluyor? iki A iki oluyor. Yani bizden istediği şey sorumuzun dört çarpı A bir çarpı A ikiymiş. Dikkat edersek A bir ve A iki bu denklemin kökleriymiş. Kökler çarpımını bulursam cevap gelecek. Kökler çarpımı C bölü A olduğundan dolayı, yani A bir çarpı A ikimiz iki bölü bir olduğundan dolayı iki gelecek. Getirelim ikiyi burada yerine koyalım. dört çarpı ikiden doğru cevabımız sekiz gelmiş olsun. O da C şıkkında.